Merhaba dostlar, bu videomuzda rüyada saç görmek nasıl yorumlanır bundan bahsedeceğiz. Dostlar, rüyada saç görmek mal, mülk anlamına gelir. Uzun saç uzun ömür anlamına gelir. Uzun ömre delalet eder. Mesela rüyanızda saçınızın böyle güzel, düz olduğunu görmeniz şeref ve bahtiyarlık işaretidir. Güzel böyle kıvırcık ama tatlı bir kıvırcık saç da böyle o da güzeldir, yani hayırlıdır. Gür saçlar uzun halde ve gür halde saç malın çokluğu anlamına gelir. Dediğim gibi uzun saç görmek uzun ömre delalet eder derler. Rüyasında saçlarının uzadığını gören kişinin ömrü uzun olur diye yorumlanır. Mesela bir kadın rüyasında saçının uzun olduğunu, ondan sonra bu durumdan da kendisinin çok memnun kaldığını görmesi kişinin hakkında güzel ve makbuldür yani. Bu rüya evet hayırlı bir rüyadır diyebiliriz. Neden? Çünkü saç kadının zinetidir. Rüyada uzun saç görmek işleri pürüzsüz yapmaya delalet eder. Kadınların rüyada saçlarını uzun görmesi hayra, erkeğin rüyada saçını uzun görmesi mal biriktirmeye, onu muhafaza etmeye işaret eder. Saçlarının uzadığını gören kimsenin ömrü uzun olur. Saçının uzun olduğunu, kendisinin de bundan çok memnun kaldığını görmek özellikle kadınlar hakkında güzel ve makbuldür. Bir kimse saçın uzun olduğu halde, yani normalde saçının uzun olduğu halde rüyasında kısa olarak görse o kişinin diyor gam ve kederi gider. Gam ve kederi gider. Rüyada saç görmek zengin için malın artmasına, ondan sonra ödünç aldığı mal ile ticarette bulunmaya delalet eder. Rüyada bir tutam saç fakir kimseler için zenginliği işaret eder. Kederli ve üzüntülü bir kimse rüyasında saçının çok gür olduğunu görse keder ve üzüntüsünün biteceği anlamına gelir. Sevinçli bir insan için de gür saç o sevincinin artması, çoğalması gibi anlamlara gelmektedir. Rüyada kendi saçını görmek istek ve arzusuna, rüya sahibinin istek ve arzusuna kavuşacağına, ondan sonra inancının sağlam olmasına delalet eder.
Rüyada kendi saçını görmek erkek için de kadın için de zinet, para, güç, kuvvet ve daimi bir mal anlamına gelir. Kadının rüyasında kendi saçını görmesi onu koruyacak kimseye işarettir. Kadının rüyasında saçının böyle kömür gibi siyah olduğunu görmesi kocasının malıyla zengin olmasına işaret eder. Saçın güzelliği, siyahlığı, uzunluğu kardeşler anlattığınız kimselerin hallerinin güzelliğine yorumlanır. Kadının rüyasında saçını siyah görmesi, kocasının onu sevmesi, kocasının halinin doğruluğu anlamına gelir. Rüyada siyah ve uzun saç görmek kimi zaman şan ve şeref anlamına gelir. Rüyada saçlarını siyah görmek halk arasında saygın bir kişi olacaksınız demektir. Rüyada kendi saçını siyah görmek dürüstlüğe, cömertliğe, iyiliğe işaret etmektedir. Rüyada kesilmiş saç görmek, mesela hac zamanında falan görülen kısa saçlar hayır ve emniyeti delalet eder. Kesilmiş saç görmek sevgili kardeşlerim salih amel anlamına gelir. Ebu Said el-Vaiz kesilmiş saç diyor, mal, uzun ömür, güzellik ve şeref anlamına gelir şeklinde bu rüyayı yorumluyor. Rüyada kadın saçı görmek keder, üzüntü ve kötü düşüncenin bitmesini ifade eder. Rüyada görülen kadın saçı güzelliğinin arttığına delalet eder. Hayır ve menfaat anlamına gelir. Rüyada saçların düzelttiğini filan görmek sıkıntıların geride kalmasına, ondan sonra sevindirici bir takım gelişmelere kardeşlerim çağrışım yapmaktadır. Bu şekilde efendim yorumlanmaktadır. Aynı zamanda rüyada saç düzeltmek hayır ve esenliğe işarettir. Mesela rüyada düzeltilen saç mala ve uzun ömre işaret eder derler. Böyle kıvır kıvır saçlar, kıvırcık saçlar filan hayır ve menfaattir yine. Saçı normalde kıvırcık saçlı bir kişi rüyasında saçlarının düz olduğunu, düzeldiğini görse bu kişi diyor huzursuz olur.
Ama normalde adamın saçları kıvırcık, rüyasında da böyle kıvırcık saçlı olduğunu yine saçlarıyla oynadığını falan diyor. Saç detayı var yani rüyada. Bu kimse diyor şerefli ve bahtiyar bir kişi olur. Saçları dökülmüş bir kimsenin rüyasında kıvırcık saçlı olduğunu görmesi, o kişinin Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetlerine bağlı bir kişi, Resulullah Efendimizin sünnetlerine göre yaşayan bir kişi olduğunu ifade eder. Mesela saçlarının kıvırcık olduğunu gören kişi diyor onun mal, hanım ve elbise için rehin vermesi anlamına gelir şeklinde bu rüya yorumlanıyor. Yine rüyada başının ön tarafındaki saçlarını ve dağınık ve perişan görmek Allah muhafaza zillet ve perişanlığa delalet eder. Allah muhafaza etsin. Rüyada mesela evli bir erkeğin vücudunda saç bittiğini görmesi, eşinin yani hanımının hamile olduğuna delalet eder. Saçların rüyada böyle dağınık olması, kötü olması falan bu malın dağılması anlamına gelir. Malının dağılması anlamına gelir. Genç bir adam rüyasında saçlarının bembeyaz olmuş, ağarmış böyle yaşlı adam gibi olduğunu görmesi o da fakirliğe yorumlanır. Yani çok iyi bir tabir değildir kardeşlerim. Saçının döküldüğünü, azaldığını görmek fakirliği işaret eder. Uzadığını görmek zenginliği işaret eder. Rüyada hiç böyle saçının olmadığını, kabak deriz yani şu alnım gibi. Benim yine biraz var yani. <laughs> Hiç böyle kabak olduğunu veya takma saç, peruk falan böyle taktığını görmek o da hayırlıdır ha. Saçları böyle kazıtmış, hiç saç yok. Anladın mı? Burası böyle havaalanı. Öyle, ben de herhalde öyle oldum. Üstler benim çok dökülüyor. Bunu rüyada görmek rızık bolluğuna işarettir. Dazlak mı derler? Birisi öyle söylüyor. Dazlak olduğumu gördüm hocam diyor. <laughs> Dazlak. Şimdi başı dazlak olmak bazı kaynaklar keder anlamına da getiriyor bu, yoruyor bunu. Ama başı dazlak olup yeniden saç bittiğini görmek, o da hayır görmek ve şerefli olmak anlamında kardeşlerim yorumlanıyor. Bu şekilde tabir ediliyor. Allahu Teala hayırlara vesile eylesin. Allah yar ve yardımcınız olsun. Allah'a emanet olun can kardeşlerim.